Sosyal medya hesabın var mı?
Var abi.
Hangileri?
Facebook, Twitter, Instagram, bir de WhatsApp kullanıyorum.
En çok hangisini kullanıyorsun?
En çok WhatsApp'la Instagram'ı kullanıyorum. Çünkü orada vakit geçirme şansım var biraz.
Peki çok zengin olsan neye sahip olmak istersin?
Yani kendi karnımın doyabileceği kadar zengin olsam bana yeter. Artı bir de aşırı zengin olursam da tüm garibanlara yardım ederim yani. Çünkü garipliğin ne olduğunu kendim yaşadım, biliyorum.
Peki 3 ayların ismini biliyor musun?
Üç ayların ismini şu an vallahi bilmiyorum.
Recep.
Recep, Şaban ayı, Ramazan işte.
Peki Kur'an okumayı biliyor musun?
Kur'an okumayı biliyorum. Az çok biliyorum.
4 halifenin ismini biliyor musun?
Biliyorum.
Hangileri?
Ebu Bekir, Ali, Hanife, bir daha vardı. Recep.
Tamam. Teşekkürler. Sosyal medya hesabınız var mı?
Var.
Hangileri?
Facebook, Twitter, Messenger. Hepsinde var.
En çok hangisini kullanıyorsun?
Facebook.
Çok zengin olsan neye sahip olmak istersin?
Çok zengin olsam vallahi hiç düşünmedim ama bir iş kurmayı düşündüm galiba.
Peki Kur'an okumayı biliyor musun?
Elhamdülillah. Az çok biliyoruz.
3 ayların isimlerini söylesin.
Recep, Şaban, Ramazan.
Peki 4 halifemizin ismini söylesen.
Dört halifemizi.
Ömer.
Ömer, Hazreti Ömer, Hazreti Bekir, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Recep.
Tamam, teşekkür ederim. Sosyal medya hesabın var mı?
O ne demek?
Facebook, Instagram böyle hesapların var mı?
Bana düz konuş, düz konuş, bana düz konuş.
Peki çok zengin olsan neye sahip olmak istersin?
Ben çok zengin olsam ne ederim biliyor musun? İşletme açarım. Bu millete iş yeri açarım. Deminden şimdi onun üstünde konuştuk daha orada.
Peki 3 ayların isimlerini sayar mısın?
He. Şaban, Ramazan, Bayram. Ha. Ha.
Peki 4 halifemizin ismini söyleyebilir misin?
Ya kardeşim bunlar hep 75 yaşında. Ben nerede anlatayım?
Sosyal medya hesabın var mı?
Var.
Hangileri?
Facebook, WhatsApp.
En çok hangisini kullanıyorsun?
İkisini de kullanıyorum.
Peki çok zengin olsan neye sahip olmak istersin?
Vallahi çok zengin olmak istemem ben.
Niçin?
Ben fazla şey değil yani. Hayırlısını isterim Cenab-ı Allah'tan. Sağlık isterim yani.
Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun?
Biliyorum.
Peki 3 ayların isimlerini sayabilir misiniz?
Recep, Şaban, Ramazan.
4 halifemizin ismini söyleyebilir misiniz?
Hazreti Ömer, Ebu Bekir, Osman.
Tam buna da şu anda Hazreti Ali, şu anda aklıma gelmez.
Sosyal medya hesabın var mı? Peki çok zengin olursan neye sahip olmak istersin?
Neye sahip olmak isterim? Bir eve.
Bir ev olsun, bir araba olsun.
Peki Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun?
Evet, alışıyorum.
Üç ayların isimlerini biliyor musun?
Uçalım, evet.
Söyler misin?
Ramazan, Şaban bir de Recep.
Peki dört halifemizin ismini biliyor musun? Medya hesabın var mı? Var. Sesini az mısın?
Var abi.
Hangisini kullanıyorsun?
Instagram, Twitter.
Peki çok zengin olursan neye sahip olmak istersin? Tamam. Üç ayların isimlerini sayar mısın?
Abi. <laughs>
Sosyal medya hesabınız var mı?
Evet var.
Hangisini kullanıyorsunuz?
Instagram.
Çok zengin olursan neye sahip olmak istersin? Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun?
Biliyorum.
Üç ayların isimlerini söyleyebilir misin?
Regaib ayı.
Sosyal medya hesabınız var mı?
Evet var.
Hangileri?
Instagram, Facebook,
En çok hangisini kullanıyorsunuz?
Instagram'a.
Peki çok zengin olursan neye sahip olmak istersin?
Neye sahip olmak isterim? İyi bir eve sahip olmak isterim herhalde.
Peki Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun?
Evet biliyorum.
Üç ayların ismini sayabilir misiniz?
Şaban ayı, Ramazan ayı, bir de Recep ayı.
Evet. Peki dört halifemizin ismini söyleyebilir
Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman.
misiniz? Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sosyal medya hesabın var mı?
Var abi.
Hangileri?
Instagram, Facebook.
En çok hangisini kullanıyorsun?
Her ikisinde.
Peki çok zengin olursan ne yapmak istersin? Neye sahip olmak istersin?
Çok zengin olursam ne yapmak isterim? İlk önce bir ev sahibi olmak isterim illaki. Sonra memleketime yatırım yaparım yani.
Peki Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun?
Biliyorum.
Üç ayların isimlerini sayabilir misin?
Üç ayların isimleri Recep, Şaban, Ramazan.
Peki dört halifemizin ismini sayarsan?
Dört halifemizin ismini bilmiyorum, sayamam yani.
Tamam, teşekkür ederim. Bir hesabın var mı? Peki çok zengin olursan neye sahip olmak istersin?
Neye sahip olmak? Hayat. Hayat devam.
Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun?
Konuşmak istersen bekleyelim, konuş yani.
Biraz.
Peki üç ayların isimlerini sayabilir misin?
Konuşun musun?
Recep, Şaban, Ramazan.
Dört halifenin ismini söyler misin?
Hanefi, Hanbeli, Şafii,
Dört halife. Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ali,
Evet.
Hazreti Muhammed.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun. Var mı? Sosyal medya hesabınız var mı?
Var.
Hangileri?
Şey yok, Facebook.
Peki çok zengin olursan neye sahip olmak istersin?
Ya ben vallahi şimdi zengin istemeyebilirim.
Zenginle çok Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun? Üç ayların isimlerini sayar mısın?
Recep, Şaban, Ramazan.
Dört halifemizin ismini sayar mısın?
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Teşekkür ederim. Sağ ol.